Okuma yazma bilmeyip buraya okuma yazma öğrenmeye gelen yetmişini geçmiş teyzelerimizi de dinledim. Yine aynı şekilde bir hastalıkla boğuşurken kafamı dağıtayım diye buraya gelen, hem hastalıkla mücadelesini kazanan, hem burada bir mesleği, bir beceriyi öğrenen, sonra oradan devam eden, tıpkı Adem'in hikayesinde olduğu gibi aldığı kurslarla kendine iş hayatında fırsatlar yaratan sayısız başarı hikayesi dinledim. Diyorum ki her birinize mikrofonu uzatsak, her biriniz başka başka güzel hikayeler anlatacaksınız. Ama bu güzellikler gayretle oluyor, inanmakla oluyor, bu güzel ortamları sağlamakla oluyor, hocalarımızın emekleriyle oluyor. Halk eğitimle birlikte bu kursları düzenliyoruz. Onlarla birlikte oluyor. Onlara da ayrıca teşekkür etmekte bir borç olarak düşünülmeli. İnsanoğlu son yüz yılda ondan önceki tüm yıllarda dünya üzerindeki var olduğu günden beri kirlettiğinden daha fazla kirletti dünyayı. Ve böyle giderse dünyanın ısısı bir buçuk derece artmasın diye şimdi uğraşıyoruz biz. Eğer daha fazla artarsa ne olacak? Buzullar erimeye başlayacak, iklimler değişecek, suyun olduğu, yeşilliğin olduğu bölgeler çoraklaşacak, çölleşecek, oralarda tarım yapılamaz hale gelecek, insanlar göç etmek zorunda kalacak, doğal afetlerin sayısı artacak, buzullar eridikçe yer tabakasının hareketleri artacak, volkanik patlamalar başlayacak, dünya insanlar için yaşanmaz bir hale gelecek. Buna engel olmak yine bizlerin elinde. Biz engel olacağız çünkü sebep olan biziz.
Ben bu yaşta